Bana şöyle söylemeyin. Bana bunu yapmayın. Ben bu davranıştan hoşlanmıyorum. Ama bu davranışlar sürekli olarak tekrarlanıyor. Neden yapılıyor biliyor musun? Çünkü sana saygı duymuyorlar. Sonda söyleyeceğim cümleyi başta söylüyorum. Bunu şuraya küpe yap. Asla unutma. Hayatının sonuna kadar bunu her zaman uygula. Karlı çıkacaksın. Sana saygılarının olmadığı ortamda kesinlikle ve kesinlikle durma. Terk et orayı. Hiç kimse için bunu yapma. Akrabaların, yakın çevren, eşin, arkadaşların, çocukların, iş arkadaşların, girdiğin ortamlar, herhangi bir yerde dahi olsa sana saygısızlık yaptıkları zaman insandır, farkında olmadan saygısızlık yapabilir. Sen bunu dile getirdiğin zaman ve bunlar da bu saygısızlığı tekrar tekrar tekrarlıyorlarsa senin artık buradan ayrılış vaktin gelmiştir. Artık o yeri terk etme vaktin gelmiştir. Orayı terk et. Bu video hayatını değiştirecek bir video olacak. Sonuna kadar izle. Şimdi sana en ince ayrıntılarına kadar anlatacağım. Bakın, bunu hiçbir zaman unutmayın. İnsanlar birbirlerine sürekli olarak çıkar ilişkisi içerisindedir. Sende bir çıkarları oldukları sürece senin yanında duracaklar. Ama çıkarları çatıştığı an seni terk edecek ve ötekileştirecekler. Onun için hiç kimse için hayatını mahvetme. Ama senin yanında duran insanları, sana destek olan insanları da asla yarı yolda bırakma. Bunlar farklı kavramlar. Saygı kavramına gelecek olursak, bakın, saygının olmadığı bir yerde sizin sözleriniz sadece hava boşluğudur. Cümlelerinizin, sözcüklerinizin, yaşamınızın hiçbir anlamı yoktur. Size saygı duymalarını sağlayın. Saygı duymamak istiyorlarsa orayı terk edin, bırakın gidin. Gangren olan yeri koparıp atın. Bu gerçek. Peki ne demek istiyorum? Bak, daha geçenlerde başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Tabii isim şahıs kurum kuruluş vermiyorsun. Şimdi bir ortama girdik. Diyelim ki bir arkadaşla aranızda bir samimiyet var. Ve arkadaşınız size bir şeyler söylüyor. Kendi e, davranışlarında kendisini mutlu hissetmek için size bir şeyler yapıyor. Siz de buna şey yapıyorsunuz, yani tolerans gösteriyorsunuz. Siz de onu seviyorsunuz. Bana bu davranışı yapmasına izin veriyorsunuz. Ama mesela çevredeki insanlar da bunun duyumunu alıyorlar.
Bu söylüyor, biz de bunu söyleme hakkını kendinde buluyorsun. Mesela bu sözcükleri, bu davranışları buna yapma hakkını bulabiliyorsun. Ben sana bu izni vermedim ki. Sen bana bunları yapamazsın. Ben sana izin verdiğim sürece sen bunları yapabilirsin. Bir uyarırsın arkadaşım, bak ben bu sözcüklerden, bu cümlelerden rahatsız oluyorum. Bana bunları söyleme diye söylersiniz. İnsandır, hata yapabilir. <clears throat> Kusura bakmayın. Düzeltirse kendini ne ala, size saygı duyuyordur. Ama düzeltmiyor ve bunu sürekli olarak tekrar ediyorsa burada size saygı duymuyor demektir. Yani size artık sen kim olursa olsun artık buradaki kolu kangren olan yeri kesip koparıp atman lazım. Yani artık orada sen yoksun. Bedenen oradasın ama beyin ve fikir olarak orada değilsin. Yani zorunlu yerlerden bahsediyorum. Durmanız gereken yerlerde, mesela iş yerinde adam ayrılamıyor orada ama artık sen onlar için yok hükmünde olman gerekiyor. Yani sert tavır alman gerekiyor. Saygı yoksa hiç kimse seni dinlemeyecek. Hep ezip geçecekler. Bunu unutma. Ezip geçecekler. Ne zaman ki kendi hakkını savunmaya başlasam, ne zaman ki ben kendimdeki olan saygıyı arttırmak istiyorum desen, işte o zaman düşman sen olacaksın. Ama sen düşman değildin, sen yapmadın. Onlar sana bu davranışları layık gördü ve sen de kestin kangren olan yeri. Bu kadar basit. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Saygının olmadığı, size saygının verilmediği yerde durmayın. Öncelikle bunu unutmayın. Dile getirin. Tekrarlanıyorsa orayı kesip atın. Bak bir daha bir daha söylüyorum. Size yapılan davranışları, sevmediğiniz, istemediğiniz davranışlar size yapılıyorsa ve siz de bunu karşı tarafa dile getiriyorsanız, söylüyorsanız, karşı taraf da bunu halen daha yapıyorsa bu ne demek oluyor musun? Sen benim için çok da tın, çok da umurumda değilsin demek istiyor sana. Bak bunu adın gibi emin ol. Şunu yapmayı hayatına bir felsefe olarak koy. Saygı yoksa sen de orada yoksun. Terk et gitsin. Bu e, davranışı her zaman hayatında olsun. Saygı yoksa sen de orada yoksun. Bu kadar yani. Bu senin kulağına küpe olsun. Saygısızlara verebileceğin en büyük cevap, en büyük hayat dersi, sen onları artık muhatap almıyorsun. Sen benim yanımda artık bir hiç hükmündesin. Çünkü, çünkü Sen bu davranışı bana layık gördün. Beni küçük düşürmeye çalışıyorsun. Beni aşağılamaya çalışıyorsun. Beni yerlere paspas etmeye çalışıyorsun. Hem de başka insanların yanında. Ben ne yaptım? Artık sen benim için yoksun. Bak kavga yok, dövüş yok, artık yoksun. Bu karşı tarafa verebileceğiniz en büyük ceza. En büyük ceza nedir biliyor musunuz? Yok sayılmak. Yok sayıldığın zaman ne olursun biliyor musun sen? Öfkelenirsin. Bırakın size karşı öfkelensinler. Ama o saygıyı size verecekler. Bu davranışlarını bir daha yapmayacaklar. Sözcüklerini seçerek konuşacaklar. Niye biliyor musun? Çünkü sen onlara hayır deme gücüne sahip birisisin. Bak buna adın gibi emin ol. Bir daha o davranışları yapmayacaklar. Ama sen kararlı olursan, kararlı olmazsan yine de o davranışları sana yapacaklar. Bunu asla ve asla unutma. Kendinize iyi bakın. Hart'tan hepinize sevgi veriyorum. Yine de sevgi birçok sorunu çözmüştür. Unutmayın bunu.